Gülperi Hatun'dan beyim.
Ver çabuk.
İsfendiyar mülkünün devletli beyi, babam Kasım Bey'e. Osmanoğulları kavi karar kıldıkları Karaman seferinden vazgeçti. Sultan Mehmet Haçlı ittifakından çekindiği için iki ateş arasında kalmaktan korktuğundan savaşa girişmez. Ama endişe etmeyin. Sultanın payitahta kalması tertibimize asla gölge düşürmeyecek. Karar kıldığımız üzere gereken her neyse yapacağım. Mehmet'e acıların en büyüğünü, evlat acısını tattıracağım. Kızınız Gülperi Hatun.
Daha evvel İstanbul'a gelmiş miydin?
İlk defa geldim şehzadem.
Bu şehir gördüğün hiçbir yere benzemez Gülperi. Havası ayrı, suyu ayrı, toprağı ayrıdır.
Bol bol tevari okurdum çocukken. Namını çok duydum. Konstantiniye'nin de, Bizans'ın da. Şehir İslambol, Fatih Mehmet Han olan da en az Osmanoğulları kadar sevinmiştik.
Milletin de, ümmetin de gönlü birdir. Hamdolsun.
İnşallah bir gün Edirne Sarayı'na gidip orayı da görmek isterim. Onun da ihtişamı ve azameti İsfendiyar diyarında yad edilirdi.
Destur! Bahar Hatun!
Hoş geldiniz validem.
Bu makas ne arar burada Gülperi?
Saksıda bitkileri makaslıyordum da elimden kayıverdi.
Aman dikkat. Canına halel gelsin istemem. Beyazıt'ım, sargılarının değişme vakti geldi. Haydi.